Hepinize tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle bilgisayar derslerinin yeni bölümünde beraberiz. Bu bilgisayar dersimizde karşımıza gelecek olan konu Speed Auto Clicker veya bazı veletlerin dediği isimle makro. Makro nedir arkadaşlar? Makro sizin bir kere tıkladığınızda 10 kere, 20 kere, 80 kere tıklamasını ve hatta ve hatta ayarlarını acayip şekilde aşırı bir şekilde ayar yaparsanız ki zaten bilgisayarınız veya kaldırmaz ya da program dayanmaz. Saniyede 1000 kere tıklamasını sağlar. Açalım programımızı. Bunu zaten altta linkini vereceğim. Veya başka bir yerden indiriyorsanız ayarlarını yapabilirsiniz. Kanala video sık sık gelmiyor bunun. Kanala da hani video gelmiyor dediğim gibi. Bunun sebebi arkadaşlar video artık fazla çekememem. Bildiğiniz üzere Ramazan'dayız. Artık Ramazan bayramında da zaten bu video falan gelmeyecek. Tamam, programımız açıldı neyse. Şimdi hiç önemli değil. Şimdi arkadaşlar bize bu program içerisinde dediği şu arkadaşlar. Diyor ki sen hangi butona basmak istiyorsun? Hangi butona ayarlayayım ben bunu diyor. Select diyor diyelim. Mesela benim mouse'um 7 tuşlu arkadaşlar. 7 tuşlu mouse'um var. Everest SGMX7 bu arada. Tıklıyorum arkadaşlar. Ben X buton 1'i seçtim. Benim kendi mouse'um. Diyor ki şimdi burada arkadaşlar, bunun hani sol tık görevini mi yapsın, orta topun mu yoksa sağ kliğin mi görevini yapsın? Ben böyle seçiyorum. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Burada diyor ki click limiti. Click mesela ne kadar tıklasın. Siz bunu 20 yaptınız şu click rate arkadaşlar. 20 kere falan tıklıyor. Siz bunun limit koyuyorsunuz buna siz. Mesela 10. 20 tıklayacağına 10 tıklıyor işte saniyesinde. Ne bileyim işte buradan arttırabilirsiniz click rate'ini. Buradan arkadaşlar işte değiştirin. Bu arkadaşlar auto start with Windows. Windows açıldığı zaman gelsin bu da size diyor. Hani direkt ekranınıza gelsin. Böyle arkadaşlar bu programın kullanımı da 2 dakikalık bir bilgisayar dersi oldu. Neyse beyler, hoşçakalın, bay bay.